Yılbaşı ağacı salona geldiğine göre akşama hindi yiyeceğiz demektir. Bütün bir yıl bunu beklemiştim. Yaşasın! Bakalım süsleri sağlam takmış mısınız? Şu top mesela bakayım. İyi, sağlammış tamam.
iki bin yirmi ikiye girmek isteyenler.
Ee, bir dakika bir dakika. Yeni yıla böyle mi giriliyormuş ya? İyi hadi gidelim bakalım.
Kanka bu nasıl bir yılbaşı ya? Cenaze evi gibi.
Vallahi doğru diyorsun ha, ha sahip. İyi, sahip. Geriye ne zaman sayacağız? Niye gülüyorsun ya? Geriye ne zaman sayacağız diyorum alo. Bu ağaçta bir sürü kırmızı top var canım. Ee, bir tanesini alsam herhalde kimsenin ruhu duymaz. Şu en yakındakinden başlayalım. Ee, niye çıkmıyor bu ya? Aha çıktı. Nereye gidiyorsun ya? Gel bakayım buraya sen.
Anam anam anam. Ne yaptım ben sana ya? Niye vurdun?
Vallahi bilemedim, içimden geldi.
Bu ne ya böyle kıpır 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 diyor. Bir bakayım. Bir bakayım.
Aa kanka, eve yılbaşı için dansöz almışlar. İyi, ne oldu ya bu düştü böyle.
Dansöz mü?
Bir ısırık alırım bu dansözden yemin ediyorum ha.
Kanka bozacaksın oğlum dansözü.
Ay Allah'ım şu yılbaşı mıdır nedir? Bir an önce bitse de kurtulsak. Palyaço gibi geziniyoruz yemin ediyorum ortalıkta. Hay Allah'ım git yat be adam tamam. İyi yeter. Daha ne kadar el sallayacağız birbirimize. İyi, içine sevgi kelebeği kaçmış bunu yemin ediyorum. İyi geceler tamam hadi. Gülme sahip sen de pis pis ya. İyi, vallahi sinirim bozuldu. Biraz daha geniş kapılı bir ev alamıyor muydunuz? İyi Allah'tan zayıf kediyim de girebildim. Hala gülüyor ya. Yeter yedin. İyi birazcık da bana ver. İyi birazcık da bana ver. Elleme kafamı bırak. Vallahi ısırırım ha.
Ah!
Verir misin?
Ah! Isırma. Ah! Son kez temizliyorum artık buraları.
Burası niye bu kadar temiz ya? Biraz daha atalım. Sahip ne oluyor ya? Aha, ey, millet geri sayıyor galiba. Bakayım. Sahip. İyi, son on saniye. Ben bu kuşu yakalarım. Hop.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne yaptın öyle ya? İyi, gül gibi televizyon gidiyor diye bile diyorum ha. Kanka neredeydin sen oğlum?
Ey Allah'ım ya.
Çok özledim seni ya.
Arkadaşım bir abartmazsan. İyi, alt tarafı bir bahçeye tuvalet yapmaya gittim.
Çok özledim.
Bir bırakır mısın? Ne yapıyorsun sahip ya? Ha? Dur bakayım ben de yapabileceğim mi? Ne gülüyorsun ya? Kime bakıyorsun sen? Hay Allah'ım bu nasıl bir sevme modeli ya? Hi, on dakikadır seviyor yemin ediyorum ha. Bazı şüphelerim vardı ama artık inanıyorum. Beni kesin köpek esirgeme kurumundan aldılar bunlara. Birazcık da beni sevsene ya. Hi, hiç bana bakmıyor bile. Yemin ediyorum sinirden biraz sonra ağlayacağım ya. Ölümü gör birazcık sev de öyle git.
İyi, adamı ölümü gör dedim. Adam aldırış bile etmedi. Bir dakika. Nereye gidiyorsun? Birazcık sev de öyle git. Bak ya. Acaba Türkçe mi bilmiyor? Turist mi bu? Ee, can you love me? Please? Yavrucuğum, çocuğum sen niye hiç söz dinlemiyorsun bakayım? Hi, bak burada yemeğim var. Yemeğini ye bakayım.
Tekir oğlum.
İyi, sahip sen burada mıydın ya? Hay Allah'ım ne inatçı balık çıktı ya. Bir ölmedi gitti. Hi, bir de bize derler dokuz canlı diye. Daha ne kadar beklemem lazım acaba bunun ölmesi için? İyi, kaç yıllık kediyim böyle inatçı bir balık görmedim ya. Arkadaşım bir ölür müsün artık?
Oğlum o nasıl bir oturma Allah aşkına ya?
Oturmuyorum bir kere. Oturuyormuş gibi mi görünüyorum?
Evet.
Sabah sporu çok önemliymiş. Televizyonda izledim.
Sabah sporu mu?
Kaslarımı gevşetiyorum.
Kanka iner misin şuradan, sahip gelecek, yakalanacağız oğlum ya.
Kanka sahip şimdi kim bilir kaçıncı rüyasını görüyordur. Demek kaçıncı rüyasını görüyordur ha? İyi sahip sen ne zaman uyandın ya? Ha, birazcık sevsen ya beni ya.
İyi gel sevin bakayım.
İyi oramı değil, oramı değil. İyi. Allah'ım. Ne oldu öyle ya? Anneciğim. İyi, anne hiç beni duyuyor mu ya?
Oy.
Anne! İyi, biraz sert oldu galiba.
Bir haber izlettirmedin.
Annem. Allah Allah. Neyi süpürüyor bu sabahtan beri ya? İyi, bir, müsa bir, bir müsaade edersen. Bir müsaade et de geç. Başlarım ama ha! Yeter artık. Bu zamana kadar hep binalardan atladım. Bir de ağaçtan atlayayım. Hop. Hi.
Ay.
Yine başaramadım. Benim kurabiyem mi o ya? Bakayım. Vallahi benim kurabiyem.
Aa senin kurabiyen miymiş ya? Artık yemeye başlamış bulundum. Hakkını helal et kanka.
Etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bırakır mısın? What? Önü. Aa, fikrim geldi. Bir dakika. İyi, senin kurabiyen neredeydi?
Benim kurabiyem mi?
Gel bakayım. Yavrucuğum, çocuğum bak pembe panter sen pembe panterliğini bil. Hi, bir deri bir kemik kaldın. Ye bakayım yemeğini, dün de yemedin zaten. Yiyor musun? İyi, yiyemiyorsun. İyi, o zaman ben yiyeyim de ziyan olmasın. Dur bakayım.
Rıfkı atlama artık çatılardan.
Anam. Oğlum sen de kimsin?
Senin ölmeni istemeyen biri.
Bir sayende öleceğiz şimdi anam. Hi, benim nasıl yani?
Ne oluyor burada? Ayrılın bakayım.
Bir düşün yakamdan ya. Bu insanlar bu suyun içinde nasıl saatlerce duruyor ya sıkılmadan. Bakayım, bir bakayım. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka kocaman adam oldum bak şu annenle bir konuş. Hi, şu gülmesine bir çeki düzen versin. Hi, hala gülüyor ya. Dükkanın sahibi gelmeden şuradan bir iki tane. İyi, hadi bir tane olsun bari canım anamı. İyi, kaçırdım. Neyse iyi, en azından bir tane göz hakkı alayım canım. Bir tane eksilse kimse anlamaz herhalde. Ben arkadaşlarla partilemeye gidiyorum.
Cezalısı gidemezsin, gel buraya.
Beş yaşında kediyim, şu gördüğüm muameleye bak ya. Çekil önümden.
Yesene oğlum, neyi düşünüyorsun?
Vallahi diyeti bozmanın eşiğindeyim sahip. İyi, birisi bana dur desin lütfen. Aa, bu da ne ya? İyi, vallahi sahip ne güzelmiş ya. Hı, yemin ediyorum beynim yerinden çıkacak ha. Gülme gülme. İyi, getir, nereye götürüyorsun? İyi, getir birazcık da öbür kulağıma yap. Heh, boynumun altına, boynumun altına. Şuraya harikaymış. E, ama çekip çekip durma, getir şunu ya.
Oğlum sorması ayıp. Ne yapıyorsun orada acaba?
Ne mi yapıyorum? Otobüs bekliyorum. Ne yapıyor'a benziyorum acaba? Doğalgaz faturası az gelsin diye iyice kıstın, açar mısın şunu?
Nasıl? Bakalım kedim Minnoş tek başına odada ne yapıyor? Minnoş, canım.
Eyvah basıldık. Ee, çabuk git kaybol.
Minnoş.
Ka- kaybol buradan. Akşam gelip gelmeyeceğini söylemeden şuradan şuraya gitmem. Tamam geleceğim, git.
Nereye bakıyorsun öyle? Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ne mi yapıyoruz? Şu kedine müsaade et de akşam kedi partisi var, katılsın lütfen ya.
Kedi partisi mi?
Sen niye söyledin ki, ben tuvaletin penceresinden kaçacaktım.
Pencereden kaçacak mıydın?
Canım robot kardeşim bak. Burada yaşananlar burada kalır, tamam mı? Geceleyin senin üstüne çıkıp da temizlik yaptığımızı sakın sahibe falan söyleme. Olur da ağzından kaçırırsan seni hurdacıya satarım yemin ediyorum ha. Millet ayağına giymeye papuç bulamıyor. Bunlar arabaya bağlamışlar ayakkabıları ya. Şunları şuradan çıkarabilirsem tüm kış rahat ederim yemin ediyorum ha. İyi, acaba kaç numaradır bunlar ya? İşte beklediğim an geliyor paracıklar. Helal edersen şuradan bir yüz lira alacağım baba için. E, bu da ne ya? E, bunun üzerinde Atatürk yok. E, sahte para mı basıyorsunuz siz? Ama sahip geri saymayacaksak söyle vallahi bir saattir bekle bekle sıkıldım ben canım.
Geri sayım mı? Ne zırvalıyorsun oğlum sen ya?
Zırvalamak da ne demek ya? Yuvarlamak gibi bir şey mi? İyi, ben bir şey yuvarlamıyorum ama. Ee, benim yılbaşı ev mi çıkarmışsınız? Geri sayım yok mu ya?
Oğlum yılbaşı yarın gece sen onun için mi girdin bir saattir orada duruyorsun?
He vallahi bekliyorum ben. Hindiyi yaptınız mı hindiyi? Sahip seviyorsun diye ses etmiyorum ama sabahtan beri girmediği site kalmadı canım. Yok hepsi orada. Yok hepsi şurada. İyi, alt tarafı bir tane hindi sipariş vereceksin. Ver de bir yerden gelsin artık. Televizyon da tam da bozulacak zamanı buldu yemin ediyorum ha. Birazdan yılbaşı programı falan başlayacak. Kaçırmak istemiyorum. Bunda bir temassızlık mı var acaba? Gecekondu gibi yemin ediyorum ha. Ne ararsan buraya takmış. Doğan görünümlü şahin sanki televizyon.
Yalnız ben senin söylediklerini duyuyorum sabahtan beri.
Duyuyorsan duy canım. Yanlış mı söylüyorum? Oldu olacak. İki tane de kafa sallayan köpek koy televizyonun üstüne.
Çok iyi fikir vallahi.
Nasıl? Sepetini koluna takan kırmızı kuyruklu kedi. Kırmızı kuyruklu kedi bile saçmalıyorum ben ya. Benim de uykum geldi yemin ediyorum. Bakayım. E, uyumuş bu. Bulaşıkları yıkayacaktım ama. E, neyse. Sabahtan mutfağı toparlarım artık, ben de uyuyayım. Bana üzüm suyu diye verdiğiniz şeyin ne olduğunu söylemek zorundasınız. Hi, yemin ediyorum dünyam dönüyor. Anam, hi, anam anam. Televizyona elektrik mi gelmiyor anlamıyorum ki. Burada da elli tane kablo var. İyi. Dur bakayım. Yukarıdan bir de bakayım. Hangisi acaba elektrik kablosu? Allah'ım bismillah. Elektrik çarpmaz inşallah. Yılbaşı gecesi televizyonsuz kaldık, iyi mi?